Dünyada iki bin otuz yılına kadar deli dana olacak, senin deyimiyle Sünger Bey'in olacakların sayısı on ila yirmi kat artacağı düşünülüyor ve
Evet, yıllardır söylediğimiz ve sizlerden saklanıyor dediğimizde ne yazık ki bir kısmın saldırısına uğradığımız, bir kesimin saldırısına uğradığımız, yok böyle bir şey dedikleri salgın sonunda Amerika'da itiraf edilmeye başlandı. Aslında bunu D S O ve benzeri örgütler, Dünya Sağlık Örgütü ve benzeri örgütler daha önce dediler ki X hastalığı geliyor. X hastalığı nedir diye sorduğumuzda cevap alamıyorduk. İşte gerçekler ortaya çıktı. Açıkçası videoda gördüğünüz gibi biraz önce Profesör Doktor Oytun Erbaş'ın açıklamasından kısa bir bölüm koydum arkadaşlar. Aslında ben bu bölümü tümüyle bakın Oytun, sevgili Oytun bu konuyla ilgili çok detaylı açıklama yapmıştı ama yirmi gün önce ben bu videoyu yüklediğimde YouTube bu videoyu yasakladı. Şu an bilmiyorum, parça koydum YouTube'un tepkisinin ne olacağını ama o artık burada bir sıkıntı yok. Asıl devamında vardı çünkü Oytun tüm detaylarıyla açıklamıştı. Şimdi ben size belgeleriyle Amerikan basınında çıkan, bakın Washington Post'a kadar her yerden çıktı ama ben e, U S A Today e, isimli bu yayın organını alıyorum. Yani oradan size aktarıyorum. E, çünkü bu daha sağlıklı haberler veriyor. Bana göre yani aslında hepsi sağlıklı ya da sağlıksız tartışılır ama ben U S A Today'den sizlere aktaracağım. Olduğu gibi, çünkü haber iki gün önce çıktı. Ne yazık ki Türk medyasında hiçbir şekilde bu konuda en ufak bir kelime duyamazsınız. Kasıtlı olarak vermiyorlar. Bunu bile bir, yani bunu söyleyeyim ama bu hastalık ne yazık ki buradaki habere göre de dünyaya yayılacak. Çünkü, çünkü Oytun'un o videoda söylediği gerçek olmuş gibi görünüyor. Evet, Amerika'daki geyiklerden insanlara bulaştı. Geyiklerden insanlara bulaştı. Ancak o geyiklere o hastalığı kimler enjekte etti? Onu bir soru işareti olarak kenara bırakalım. Çok konuşursam YouTube bu videoyu da engeller. Şimdi U S A Today'in haberini okuyorum arkadaşlar. Diyor ki, kronik zayıflama, korkusuzluk, dünyayı ölümü hiçe sayma ve saldırganlık. İşte zombi geyik hastalığı diyor.
Amerika genelinde yayılmaya devam ediyor ve giderek risk altındaki risk altındaki birçok kitleyi, özellikle diyor gençlerden başlıyor. Bakın çok ilginç, gençlerden yaşlılara doğru uzanan büyük bir kitleyi tehdit ediyor. Ama bunun sebebi diyor, ilk başta bu tür hastalıklı hayvanları öldürüp yiyen avcılar yüzünden yayıldığını iddia ediyor. Gene soruyorum, bu geyiklere bu e, G D O'lu virüsü kim enjekte etti? Bunu bir sormak lazım. Çünkü e, özellikle Rocky Dağları'nın Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı şeyler, kurumlar tarafından deney amaçlı kullanıldığını, oradaki canlıların ve insanların deney amaçlı olarak kullanıldığını biliyoruz. Şimdi çok uzatmadan olaya girelim. E, hastalığın ilk vakasını bildiren otuzuncu eyalet de Indiana olmuş arkadaşlar. Indiana otuzuncu eyalet olarak bu salgını haber vermiş. Bakın otuz üç adet eyalette Amerika Birleşik Devletleri'nde bu salgın şu an gündemde. Ama Türk medyasında tek kelime duyamıyorsunuz. Peki birileri şöyle diyebilir, gene alta yazabilir. Ne yapalım? Bizi ilgilendirmez, Amerika'nın sorunu. Hayır kardeşim, eğer böyle bir virüs çıkıyorsa, nasıl Çin'de çıktı dediler. Hadi öyle kabul edelim. Covid bir anda dünyaya yayıldı. Aynı şekilde bir yerde bir virüs çıkarsa bütün dünyaya yayılır. Engelleyemezsiniz. Oradan buraya gelen uçak seferleri de insanları engelleyebiliyor musunuz? Hayır. Gemileri engelleyebiliyor musunuz? Hayır. Buradan oraya ziyarete gidip buraya dönenleri engelleyebiliyor musunuz? Hayır. İşte bütün mesele de buradan çıkıyor. Şimdi habere devam ediyorum. Amerika Jeoloji Araştırması Yaban Hayatı Sağlık Merkezi'ne göre diğer eyaletlerde de vakalarda olağanüstü artış olduğu ve artık bu konuda ulusal hükümetin bir tedbir alması gerektiğini bildirdi. Evet, Planet X'in, daha doğrusu Planet X değil, o da ayrı bir şey, video konusu. Hastalık X'in ne olduğunu şimdi anladık mı? Şimdi Oytun'un anlattığından ben yola çıkacağım. Yayınlayamıyorum, engelliyorlar arkadaşlar. Yani YouTube direkt engel koyuyor. Oytun'un anlattığı şu: aslında bu virüs, evet, geyiklerden ilk türedi Amerika'da ve daha sonra, yani bildiğimiz deli dananın dışında bir deli dana bu. Geyiklerin insanlardan korkmadığı, zaman zaman insanlara saldırdığı olaylar meydana geldi. Ve bunlar Amerikan Birleşik Devletleri tarafından sürekli, özellikle o C D C tarafından e, saklandı. Ama artık saklanamayacak boyuta geldi. Çünkü şöyle bir durum var. İnsanlara geçtiğinde de aynı belirti göstermiş arkadaşlar habere göre. Ee, insanlarda da aynı bir tepkisizlik, ölüm anına karşı bir duyarsızlık ve saldırganlık. İşte ve daha da hani bunun basit tarafı e, Alzheimer'a yol açtığı, genç yaşta başlayıp yaşlılarda zaten oluşturduğu ve inanılmaz ölçüde Alzheimer salgınının başlamasının sebebi olarak sevgili Oytun'a göre, Oytun Erbaş'a göre bu. Ama Amerika yavaş yavaş açıklıyor. Bunları da tek tek dinliyoruz. Şimdi devam edelim. Hangi eyaletlerde zombi salgını görülmüş diyor. Haritayı görüyorsunuz. Maşallah e, yani olmayan eyalet yok. Hadi ben size haritayı okumayanlar için şey yapayım. Alabama, Arkansas, Colorado, Colorado, Florida, Idaho, Illinois, Illinois, Indiana, Kansas, Kentucky, Louisiana, Maryland, Michigan, Minnesota, Mississippi. Arkadaşlar uzuyor gidiyor yani bitmiyor ki, otuz üç tane yer. South Dakota'ya kadar uzanmış, West Virginia'da bitmiş. Yani Wyoming'de bitiyor. Yani burada e, neredeyse hemen hemen Güney Amerika, New York'a kadar uzanmış arkadaşlar. New York'u da görüyorum. Kuzey Carolina'yı görüyorum. Gitmediği yer kalmamış ki. Amerika Birleşik Devletleri'nde bunlar e, bu eyaletlerde almış başını gidiyor. Evet, bütün dünyaya demek ki bu yaz yapacakları uyarıların başında Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Mayıs'ta devreye girecek olan iklim kanunu ile birlikte galiba yeni önlemler hayata geçecek, eve kapatmalar dahil. Durum bunu gösteriyor ve bu burada okuduğum kadarıyla Covid on dokuzdan çok ama çok daha tehlikeli bir salgına benziyor. Çünkü e, çok tehlikeli etkileri var. Dikkatli dil kullanıyorum. Burada yazılanları okuyayım. Fareler üzerinde yapılan araştırmalarda Kanadalılar yapmış. E, kronik zayıflamayla başlıyor ve ardından saldırganlığa kadar giden, hafıza kaybına tamamen yol açan, beynin süngerleşmesine yol açan, geçmişi hatırlamamayan, kim olduğunu bilmeyen ve dolayısıyla bir zombi şekline dönüşen, e, ya insanlardan tamamen kaçan bir yabani varlık ya da her gördüğü insana öldürme amaçlı saldıran e, bir yaratıktan söz ediliyor. Yani amigdalanın e, bütün derinliklerindeki o gizli kalmış duyguların ortaya çıktığı, saldırganlık ve korkunun ortaya çıktığı bir hastalık. Şimdi C D C merkezine göre hastalığa yakalanan hayvanlardan e, uyuşukluk, tökezleme, aynı zamanda sarsak yürüme, tıpkı zombi şeylerinde olduğu gibi ağır yürüme, halsizlik, aşırı salya akması ve nörolojik e, çılgınlıklar diyor. Bu da biraz önce söylediğim gibi ya aşırı saldırganlık ya aşırı korku, eve kapanma, hiç kimseyle karanlıktan aydınlığa çıkamama ve benzeri bir ton özellikler. Ee, peki Bu hastalık hangi hayvanlara vuruyormuş? Yani işte üstü, ismi üstünde geyiklerde başlamış ve bu geyikler ana caddelere çıktığında insanlardan korkmadığı gibi saldırıyorlar. Arabalara da boynuzlamaya başlamışlar. Ki geyik hem biliyorsunuz korkak ve de barışçıl bir e, hayvandır ama gördüğümüz kadarıyla e, canavarlaşmışlar. Bunu aslında bir şeyde de görüyoruz. Dünyayı ardında bıraktığı, Obama'nın parasını ödediği, finansör olduğu o filmde de gördük. Orada dikkat ederseniz dünyanın işte o garip şeyler yaşadığı zamanlarda bir ev var. O e, evin çevresini geyikler sarıyor ve saldırganlaşıyorlar öldürme amaçlı. E, tıpkı orada da işlenmişti. Demek ki Obama da bu işi çok iyi biliyor. Tabii ki bilecek. Ben mi bileceğim? Sonuçta bunu bilenlerin hepsi maalesef içimizde bizleri yönetenler, yönetenler, sözde yönetenler. Şimdi e, bu enfeksiyonun bu belirtileri göstermesi on yılları alabiliyormuş arkadaşlar. Bakın en sonunda beyin dejenere olduğunda artık çıldırmaya başlıyorlarmış. Bunu Oytun geçen yer, e, yayında, benimle olan yayında ve Lider Haber T V'de yaptığımız yayında söylediği için YouTube birine yayın şey engeli, erişim engeli, diğerine de yayın engeli koydu. Yani e, aynen sevgili Oytun Erbaş'ın Profesör Doktor söylediği tek tek gerçekleşmeye başladı. Bu ülkede bunu dillendiren tek kişi, herkes bunu iyi bilsin. Bu ülkede Oytun Erbaş bunu dillendiren tek kişi. Bir tane profesörden duymadık. Çünkü Amerikalı ağaları kızar. Açık açık konuşayım. Ağalarını kızdırmamaları gerekiyor. Yoksa fonlanmazlar. Bir takım vakıflar onlara fonları göndermez. O paralarla lüks içinde yaşayamazlar. Daha başka bir çok şey söyleyeceğim ama e, neyse. Şimdi hastalığın semptomları arasında on sekizde yirmi dört aya kadar bir belirti başlangıçta, hani ilerlemesi arasında son zarf, e, aşamada da biraz önce anlattığım şekilde e, bir yaratığa bürünüyor. İnsan insanlıktan çıkıyor, geyik geyiklikten çıkıyor. Diyor ki hayvanların beyninde bulunan D N A içermeyen anormal şekilde katlanmış proteinler bunlara sebep oluyor. Tipi, tipik olarak katlanan diğer proteinlerin yanlış katlanmış formları bu hastalığı tetiklediği gibi çoğalmasına sebep oluyor. Ve tekrar soruyorum. Bu hastalığı o ormandaki be-, olmayan, şimdiye kadar hiçbir şekilde görünmeyen birden ortaya çıkan bu hastalığı kimler geyikler üzerinde denedi? Bunu bir kez daha açıklama, yani birilerinin açıklamasını bekliyorum ama hiçbir şekilde açıklanmayacak. Ulusal Bilim Vakfı'na göre Hücreler toplanıyormuş, sonunda patlayarak beyin maddesine süngerimsi bir görünüm veriyormuş. Bunu zaten biliyoruz. Biz iki yayındır Oytun belgeleriyle gösterdi. Ben bunu Türkiye'de fareler üzerinde yaptım. Fareler bile saldırganlaştı demişti. Ama burası Türkiye, kimsenin önemsediği yok. Zaten e, medya, medya dediğimiz e, işte sözde haber kanalları bu işlerle ilgilenmezler. Onlar ancak iş salgın boyutuna gelip tehdit Türkiye'nin kapısını çaldığında e, birilerine hizmet etmek amacıyla çıkarlar, kırmızı ekranlarda sizlere evlere kapatırlar. Çok sağlıklı bir durumda değiliz ne yazık ki. Bir taraftan savaş, bir taraftan ekonomik çöküntü ve bir taraftan salgın. Bunların hepsini zamanında kaos teorisinin bir parçası olarak anlatmış bir kişi olarak ben bunları hiç yadırgamıyorum. Bunları yapacaklarını zaten biliyorduk ve yapmaya da başladılar. Teksas'ta yapılan bir araştırma varmış. Kronik zayıflama enfekte olmuş geyik popülasyonu diye. Ee, bundan yiyen üç tane avcı, e, bu etlerden yiyen üç avcı ölmüş. Yani çok e, şiddetli belirti göstererek ölmüşler. Jacob hastalığı geliştirdiler diyor. Çok ilginç. Yani Jacob hastalığı, İsrail yani Yahudi ismi konmuş. O da enteresan. E, ve eninde sonunda e, C V D insanlara bulaştığını kanıtlamış ve artık bunu kabul etmiş. Ee, San Antonio'daki Texas Üniversitesi'ndeki tıp uzmanlarının hazırladığı rapor dokuz Nisan'da yayınlanmış ve bunlar halktan saklanmış ama şimdi hepsi patlıyor. Hepsi patlıyor. Bakın arkadaşlar, bu haber sadece e, U, hani Today U S A'de değil, e, şeyde de çıktı, Independent'ta çıktı, bugün Washington Post, Guardian, bütün gazetelerde ya da dergilerde, yayın organlarında dünya çapında çıktı. Ve e, gittikçe de yayıldığı söyleniyor bütün haberlerde ortak olarak ve de bunu şunu gösteriyor. Maalesef e, büyük bir tehdit altına tekrar girdik. Birleşik Krallık, İngiltere'de bu konuda bir açıklama yapmış. Zeka hafıza kaybı, kişilik değişiklikleri, saldırganlık, öldürme duygusu, koordinasyon kaybı, geveleyerek konuşma, geve, geviş getirerek yeme, görme sorunları, körlük, anormal sarsıntılı, yani bir sarhoş gibi yürüme bozuklukları, bakın bunlar hep zombi belirtileri ve en sonunda da e, ölüm geliyor diyor. Çok hani bu konularda ne kadar konuşsak konuşalım. Eninde sonunda gene birileri bizlere saldıracak. Bunlar komplo teorisi diyecek. Ta ki başına geldiği, geleceği zaman. Ne zaman geldiğini biliyorsunuz. Salgının başına geldiği zaman aman Allah'ım biz ne yapacağız diyenler bize hala saldırmaya devam ediyor. Siz saldırın, sorun yok. Ama umarım Sağlık Bakanlığı bu konuda gerekli önlemleri almıştır. Almazsa Amerika'dan buraya çok sayıda gelen giden Bir ton insan var. Ünlülerden bilmem nereye kadar görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Bunlar eninde sonunda bu hastalığı Türkiye'ye sokacak. Ondan sonra ne yapacağız? Ahlar vahlar içinde mi geçireceğiz günümüzü? Ne yazık ki dünyanın başına bela olmaya devam ediyor Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gizli yapılanmalar. Bir de tabii ki e, daha da Oytun'un söylediği bir şeyi hatırlatarak yayınımı bitireyim. Oytun Erbaş'ın dedi ki bunu biz bilmiyoruz sadece, hani sadece bilen ben değilim. İlaç şirketleri bütün detaylarını biliyor ve gelecek on yılda bu tür hastalığa yakalanan insanların sayısı yirmi kat artacak ki bu Alzheimer bu hastalığın bir devamıdır diyor. Ee, ve ona göre ilaçlarını piyasaya sürmeye hazırlanıp çok büyük karlar elde etmeye hazırlanıyorlar diyor. Ben de sözü burada bitiriyorum. Siz de ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Umarım bu video engellenmez. Söyleyeceğim bu kadar. İyi akşamlar.